Sevdadır kolay değil eski de yarim hani. Kınamayın komşular neni de yarim neni.
Yın arkadaş
Sevdadır kolay değil neni de yarim neni.
eski de yarim hani.
Yeter ya.
Hani alkış arkadaşımıza?
Teşekkür ederim.
Ee, efendim size demeyeceğim ki türkü söyleyin.
Yok,
Siz maninin en güzelini, şiirin dilinden anlayan delikanlısınız.
ben ma yok.
Hadi bakayım. Sizi
Yok abi biz öyle bir şeyler de yok bizde.
Söyleyeyim ben sana tekrar
yok mu?
<laughs>
aşkım mezun oldu şimdi sana ama.
Evet.
Yok.
Efendim siz kaçtınız.
Kaçtınız?
Kaçarken yakaladık.
<laughs>
Siz ne söyleyeceksiniz hanım kızım?
Ben öyle hep birlikte eşlik ederim.
Tamam eşlik ederiz, evet söyle.
Evet.
Eşlik ederim.
Baş.
Tabii.
Bayanın dinini söyle bakayım.
Şeyi söyleyelim, şu karşı yaylada göç katar katar diye güzel bir söyler.
Evet.
Tamam.
Hadi buyurun.
Sen de tutar.
Tamam. Bir, iki, üç.
Şu karşı yaylalar göç katar katar.
Şu karşı göçte.
Bir güzelin sevda serimde tüter. Bu ayrılık bana ölümden beter.
İşte <clears throat> bir grup olan gençlik eğlenirken bu eğlencesine, bu mutluluğuna devam edip gidiyorlar ve gitmesi de gerçekten çok hoş oluyor. İşte gençlerin eğlencesi, gençlerin türküsü ve mutluluğunu biz de paylaşıyoruz.
Efendim, eğlence tüm mutlu ve hızıyla sürerken bir grup ailede bu çadırın altında buluştular ve sohbetlerine, yemelerine, içmelerine devam ediyorlar. Çayları bir yandan, karpuzları, katmerleri, kurbanları, pilavları bir yandan eğlencelerine devam ediyorlar. Ben arkasını dönen kızımdan başlayacağım. O bu mutlaka kalkacak, kalkacak ve bana doğru dönecek. Ben de merhaba diyeceğim. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. <laughs> Ee, tabii ben Turhal'dan geliyorum.
Ee, bir sizi tanıyabilir miyim?
Adım Dilek.
Turhal'dan geliyorsun, adın Dilek.
Evet.
Soyadın yok.
Çaprak. <laughs>
Peki, nasıl buluyorsun bu eğlenceler, e, eğlenceler efendim?
Vallahi güzel buluyorum. Yani insanların kaynaşması bakımından gayet yani.
Siz ne iş yaparsınız?
Ben gelinlikçiyim.
Ne ne ne?
Gelinlikçiyim.
Ne demek o gelinlikçi?
<laughs> Yani gelinlik satıyorum. <laughs>
Gelinlik satıyor.
Evet.
Gelin yani bekar adamlara mı satıyorsun? Evli adamlara mı satıyorsun?
Ee, <laughs>
Demiyorum, biliyorum efendim, sağ olun. Evet, e, buyurun efendim. Sizi tanıyalım hanım kızım.
Özge adım.
Özge adın, soyadın yok.
Evet. O kadar. Yok.
Yok, iyi.
<laughs> Ee, Turhal'dan geliyoruz.
Nereden geliyorsunuz? Niye geldiniz? Gelmeseydiniz demiyorum.
<laughs> Eğlenmek için geldik.
Hoş geldiniz diyorum ben de. Efendim, sizi tanıyalım.
Ben Emine.
Emine.
Evet.
Emine.
Evet.
Başka Emine? <laughs> Ya burada bir gariplik var. Adlarını söylüyorlar. Soyadlarını bilmiyorlar herhalde. Emine, Ayşe, Badi ben deyip gidiyor. Evet, Emine ablam. Başka?
Eğlenmeye geldik.
Eğlenmeye geldin. Hoş geldin.
Evet.
Nereden geldiniz?
Turhal'dan geldik.
İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun efendim.
Merhaba ablam.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyiz, teşekkürler.
Ne var ne yok?
Güzellik.
Efendim, <laughs> sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Çayıraltı köyün muhtarın hanımıyım.
Ha, adın soyadın yok.
Adım soyadım
Ya ne büyük bir arkadaş, muhtarın hanımı olmak veya e, dernek başkanının hanımı olmak veya da akrabası olmak ne kadar mutlu. Hep gelip gidip buraya takılıyoruz. Sayın Tokatlar, isim soyad yok burada. Muhtarın, eski muhtarın, yeni muhtarın hanımıyım. Değil mi abla?
Yeni muhtarım.
Adın, adın ne ya adı?
Yeni muhtarım.
Ne bilsinler?
Ayşe Gezer.
Ha, gözünü seveyim. Nasıl buluyorsun bu etkinliği, bize anlatır mısın?
Çok güzel, mutlu olduk. Köyümüz böyle şenlik düzenlediği için memnunuk. Misafirlere teşekkür ederim. Çok çok memnunuk.
Bana teşekkür yok mu abla?
Sana da.
Ne kadar var?
Hayır.
<laughs> Evet, ağzına sağlık.
Sağ ol. Sağ ol.
Sağ olun efendim. Buyurun. Koltuğunuzu aldık.
Yok, rica ederim.
Lütfen size adınızı soyadını sormayacağım.
Buyurun. Yok. Sorma boş.
<laughs> Ne diyeceğim?
Zübeyde Somkan.
Efendim, emeğinize sağlık.
Zübeyde. Teşekkür ederim.
Ee, hizmet ettiniz, çalıştınız.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ee, ablam da dahil e, çalıştınız, hizmet ettiniz ama adınızı muhtarın hanımı gibi adınızı söylemekten zorlanıyorsunuz.
Evet. Yo, ben söyledim bak, Zübeyde Somkan dedim.
Unut. Dedim değil mi? Sağ olun efendim.
Dedim evet.
Evet ablam.
Ben de soyadını söyleme, sadece bir çıkmadık bak şöyle.
Söyleyin ablam.
<laughs> Ne söyleyeceğim bilemiyorum.
Türkü, şarkı.
Onu da uzatamam, bunu söyleyemem.
Peki, nasıl buldun bu etkinliği?
Çok güzel buldum. Teşekkürler, çok sağ olun.
He.
Hepinizden memnunum. Çok güzel oldu.
Allah da sizden memnun olsun. Teşekkür ediyorum.
Misafirlerimize teşekkürler. Çok
Misafirler hoş geldiniz. Misafirler nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ne var ne yok efendim?
İyi güzel vallahi, çok güzel geçiyor. Yeni geldik, evet.
Geçiyor. Nasıl bu buradaki yapılan etkinlikler hakkındaki görüş ve düşünceleriniz nelerdir?
Ee, ilk kez geldik ama e, çok güzel. Misafirperverler. Muhtarımızın eşi.
Öyle miymiş?
Tabii muhtarımızın eşi.
He? Misafirperver miymiş?
Evet.
Hani hiç görmedik.
Ay siz geç kalmışsınız.
Evet. İsminiz neydi abla?
Elmas Yılmaz.
E, ne iş yaparsınız?
Ee, ben ev hanımıyım. Ee, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden eşim e, Mustafa Uzman Çavuş. Ee, onların sayesinde geldik. Beylerimiz göreve geldiler. Bizi de getirdiler. Teşekkürler.
Niye geldiniz demiyorum. Niye geldiniz demiyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs> Hoş geldiniz efendim.
Sağ olun Mersi.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Nurdan Benice. Eğlenmeye geldim. Güzel bir piknik. İlk defa katıldım.
Nasıl buluyorsunuz efendim?
Çok beğendim. Güzel.
Merhaba delikanlı. Nasılsın?
Bir,
Allah'ım yesinler seni. Evet efendim. Eğlence devam ediyor. Arkadaşlarımızdan fikir ve düşüncelerini aldık ve bu mutlulukları daim olsun diyoruz. Biz yolumuza devam ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin. Efendim bir başka ailenin yanındayız, bir başka gruptayız. Ee, ve bu grupta bir uzakta, bahçenin bir başka köşesinde etkinliklere izliyorlar, dinliyorlar, neşeleniyorlar. Gelen giden misafirlerle birlikte oluyorlar. Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Soyadım Düzen, Ütük köyündenim. Buraya eğlenceye geldim, hasta yanına geldim.
Hoş geldiniz efendim.
Memnun oldum.
Peki nasıl buluyorsunuz bu etkinlikleri?
Çok güzel bağlanıyoruz. Teşekkür ediyorum her şey için. Sağ olun, var olun. Buradan hep dinleyen akrabalarıma, kardeşlerime selamlarımı sunuyorum.
Sağ olun efendim.
Size de teşekkür ederim.
Efendim merhabalar, nasılsınız? Efendim e, sizi tanıyabilir miyiz?
Evet.
Efendim nasıl buluyorsunuz bu etkinlikleri?
İyi buluyoruz. İyidir.
İyidir.
Güzelbeyli köyünden Ahmet Düzen
Evet. Peki bu etkinliklerin devamını e, istiyor musunuz?
istiyoruz.
İstiyorsun. Teşekkür ederim. Evet efendim. Sizi tanıyabilir miyim? Evet efendim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Süleymanoğlu Mehmet Erdem.
Mehmet Bey, bu etkinlikler, sizin bu köyde yapılan etkinlikler hakkında neler diyeceksiniz?
Vallahi çok şeref duyduk. Sağ olsunlar, var olsunlar. Onlar bizi bu kadar şey etti. Biz de çok memnun olduk sayenizde. Allah sizlerden bin kere razı olsun.
Sağ olun efendim.
Siz olmazsanız bu derneğimiz olmaz.
Sağ olun. Sağ olun, var olun. Efendim bir dahaki etkinliğe, sizinle biraz önce konuştuk ama bir dahaki etkinlikte katılacak mısınız? Gelecek misiniz? Ne düşünüyorsunuz?
İnşallah, inşallah. Ben her zaman da varım. Her zaman da geleceğim. Çok güzel bir şey oldu. İnşallah daimini beklerim.
Diyor işte bu ailenin görüş ve düşünceleri de bunlar ifade etmektedir efendim. Efendim bir e, elma ağacının dibinde ve bahçenin en üst köşesinde oturmuş bir aile ve aile buradan izliyorlar. Çocuklarını yatırmışlar e, yaz uykusuna, kendileri de hem sohbet ediyorlar hem de konuşuyorlar. Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ben bu köyde gittim Gebze'ye.
Adınız nedir?
Şerife Beşeroğlu.
Efendim sizin?
Güller Çelik.
Sizin efendim?
Hüsnü Atak.
Evet. E, nasıl buluyorsunuz bu etkinliği efendim?
Çok iyi. Güzel. Hayırlı olsun.
Baba geldim de.
Nasıl buluyorsunuz bu etkinliği?
İyi buluyor. Allah razı olsun.
Evet.
Ben hiç konuşmam.
Tamam. Peki efendim. Sizden e, alayım. E, sizi tanıyalım efendim.
Ben Selda Türkel.
Nasıl buluyorsunuz bu tür etkinlikleri?
Çok güzel.
Çok güzel.
Her sene olsun. Çok güzel.
İstiyorsunuz.
Evet.
Hanım ablam sizden bahsedelim.
Ben buralıyım.
Evet.
Çok güzel ettiniz. Sağ olun, var olun. Herkese selam olsun.
Bizden size aleyküm selam olsun.
Sağ ol.
Efendim sizi tanıyalım abla.
Biz burada oturuyoruz. Mehmet Özcan'ın kızıyım. Aslı evet, bu köydeyiz.
Bu köyde misiniz?
Çok güzel oldu. Çok beğendik. Sağ olun, var olun. Her...
Tekrarını ister misiniz?
Evet, isterim. Çok isterim.
Evet.
Ben Şengül Düzenli.
Evet.
Ben İstanbul'da oturuyorum. Buraya gezmeye geldim dernek için.
Gebze'de mi oturuyorsunuz?
Yok, Esenyurt'ta oturuyoruz biz.
Ha, bize yakınsın.
Ha öyle mi? İyi.
Komşu musun?
İyi bari.
Nasıl buluyorsun etkinliği efendim?
Çok iyi bağlılık oluyor. En, birbirimizi tanıyor, görüyor, iyi oluyor.
Merhaba teyzem. Sizi tanıyalım.
Merhaba canım. Ben e, Keskerin Abbas derler, onun kızıyım.
Evet.
Burada oturuyor.
Nasıl geçiyor etkinliğini, eğlenceli, mutlu, şeyini, şenlik, eğleniyor musunuz?
Güzel, çok güzel. Şenlik. He, eğlendik. Allah çok etsin. Allah daha çok versin de bizi böyle her sene gelin yanımıza.
Sağ olun efendim. Efendim biz... E...
Şenlik işte bir.
Evet ablam.
İyiyim abi.
Nasılsın?
Çok güzel.
Adın ne?
Fikriye.
Fikriye. Nasıl, beğendin mi bunu?
Çok güzel.
Güzel. Efendim merhabalar.
Merhabalar. Ben e, bu, bu köyde doğdum, bu köyde büyüdüm. E, otuz yıldır bu köyden gitmişiz. Böyle şenliklerin yapılmasını tabii ki istiyorum. Ama benim tek üzüldüğüm bir taraf varsa köyümüz, herkes biliyor ki e, iki taraflı.
Evet.
Bunun iki tarafının birden yapılmasını ben istiyordum yani. Böyle olmaz.
Evet.
Ben şahsen ayrım yapmadan hep beraberce muhtarımız bir.
Evet. Biz biz öyle...
Yani bu şenliğin beraber yapılmasını istiyordum. Canı gönülden istiyordum. Bak ben aşağı yukarı e, bu köye gelmeyeli, yani geldim de bir iki cenaze için geldim. Sürekli gelmeyeli yirmi beş yıl oldu. Çoğunu tanımıyorum. Bak burada bizim yengeler var. İnan ki sadece birini tanıdım. Mehmet Efendi gelini tanıdım, diğerini tanımıyorum. Bunlar beni tanımıyorlar. Halbuki beraber okula gitmişliğimiz var bunlarla. Ortaokul, lisede burada şehirde okudum. Ondan sonra ayrıldık gittik. Bu gibi şenliğin bir araya, bizi bir araya getirdi. Allah razı olsun.
Peki niye bir araya bir araya gelemiyoruz ki? Nedir? Yani bizim bir eksiğimiz mi var efendim?
Şimdi bu ilk yapılıyor zannedersem. İlk yapıyor. İnşallah bundan sonra bir araya gelirler, bunu yaparlar. Bu da kimin başarısıyla? Buradaki muhtarın ve Gebze'deki dernek başkanlarının ortaklaşa düzenlemiş olduğu bir şey olması lazım ki böyle bir sevinçle gelelim buraya yani.
Ben sanıyorum ki muhtarın hiçbir etkinliği olmadı.
Aynen doğru, aynen doğru. Çünkü
Ben ben bu işin içinde <laughs> olduğum için ben biliyorum. <laughs> Hiç de bir etkinliği olmadı. Ee, ama olması lazım.
olması lazım. Buranın en büyük en büyük mülki amiri bence, çünkü okulumuz yok çünkü.
Evet.
Eskiden okul öğretmeniydi. Şu anda buranın en büyük mülki amiri muhtarıdır. Hangi tarafta olursa olsun bu toparlaması lazım.
Evet.
Köyümüzü şenlendirmesi lazım. Yani gene milliyet önemli değil. Hep beraber bunu, bu geleneği sürdürmemiz lazım yani. Benden bu kadar söyleyeyim. Teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim. Evet, doğru söylüyor arkadaşımız. Biz birliğin, birliğin, beraberliğin ve kardeşliğin, sevginin bir arada oluşunu, İnsanlar bir bayrağın altında oluşu, bir toprağın çocukları oluşu ve paylaşımcı olmasını istiyoruz ki arkadaşımın dilek ve duyguları da odur. Hepimizin dileği duygu da odur ve buna yürekten katılıyorum ve sizlere sevgi selam ediyorum.
Bir şey daha söylemek istiyorum.
Buyurun.
Bizim Gebze'deki eğer derneklerimiz tabii ki vardır. Dernek başkanlarına, büyüklerimize çağrıda bulunuyorum. Bunların tekrarlamasını istiyorum ve ikisinin bir arada, tek değil, ikisinin bir arada yürütülüp tekrarlamasını istiyorum. Teşekkür ederim.
Evet. Hani arkadaşımıza bir alkış? Alkış. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.